on dört Mayıs seçimlerinin üzerinden bir yılı aşkın bir zaman geçti. Bu süre zarfında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşananları hep birlikte takip ediyoruz. Meclisteki milletvekillerinin büyük bir kısmının seçimlerde yer aldıkları partilerden ayrılmaları, farklı partilere geçmeleri ya da yeni partiler kurmaları Türkiye'deki demokrasi hakkında bize ne anlatıyor? Bugün bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Bugün İyi Parti'den istifa eden iki milletvekilinin ve on üç belediye başkanının AK Parti'ye katıldığını öğrendik. Elbette ki bunun öncesi de var. altı yüz milletvekilinden yaklaşık altmışının meclise girdikleri partilerden ayrıldığını zaten biliyoruz. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi listesinden seçilen otuz dokuz milletvekilinin otuz sekizinin seçimden sonra ayrılması aslında bize çok şey anlatıyor. Bu süreçte yaşanan siyasi belirsizlik ve seçmen iradesine olan güvenin zedelenmesi bizlerin konuşması gereken önemli meseleler olduğunu düşünüyorum. Zaten bu yüzden bu içeriği üretiyorum. Seçim döneminde partiler ve ittifaklar arasında yapılan anlaşmaların seçimden sonra hızlıca bozulması seçmenlerin iradesinin hiçe sayıldığını bizlere aslında açıkça gösteriyor. Bizler belirli bir partiye ve partinin politikasına güvenerek oy veriyoruz. Bizleri temsil etmeleri için vekiller seçiyoruz. Ama bu vekillerin seçildikten hemen sonra farklı partilere geçmeleri bizlerde farklı düşünceler doğuruyor. Tam burada size şunu sormak istiyorum. Tüm bunları düşündüğümüzde seçmenin iradesi nerede kaldı? Sen ya da ben bir seçmen olarak bir siyasi partiye ya da bir siyasi parti liderine nasıl güveneceğiz? Peki demokrasinin temel ilkelerinden biri olan halkın temsil edilme hakkı zedelenmedi mi? Zedelenme kelimesinin dışında farklı kelimeler kullanmak istiyorum aslında burada. Ama ifade özgürlüğünün neyi kapsayıp kapsayamayacağını bilemediğim için kelimelerimi de dikkatli seçmek istiyorum. on dört Mayıs seçimleri öncesine gidelim biraz. İttifak sistemi farklı ideolojilerin, görüşlere sahip partilerin bir araya gelerek seçimlerde başarı elde etmeleri için kurulmuş bir yapı. Ancak bu sistem seçimin ardından ittifakın dağılması ve vekillerin asıl partilerine geri dönmesiyle farklı bir boyuta evrildi. Ortak listelerle seçime giren milletvekillerinin seçimin hemen ardından istifa ederek kendi partilerine dönmeleri kapalı kapılar ardında acaba neler konuşuldu dedirtiyor bana. Biz neleri duymadık, neleri bilmiyoruz? Bunları sorguluyorum. Milletvekillerinin partilerinden ayrılmaları meclisin işleyişinde ve siyasi istikrarın korunmasında ciddi problemlere yol açabilir. Siz muhalefet ya da iktidar partisi olun, fark etmez. Kaybettiğin her milletvekili Türkiye yönetiminde belirsizliklere ve krizlere yol açacaktır. Çünkü karar verme mekanizmalarındaki dengesizlik ülke yönetimine de sirayet edecektir. Yani bu çok basit bir denklem aslında. Seçmenlerin iradesini yansıtan bir meclisin ya da seçmenlerin iradesini yansıtmasını beklediğimiz bir meclisin, belki bu daha doğru bir cümle oldu, böylesine hızlı bir şekilde yeniden yapılandırılması aslında siyasi sistemi bizim sorgulamamıza yol açıyor. En azından ben sorguluyorum. Gerçekten neler olacak, neler bitecek, süreç bizi nereye götürecek? Bunların hepsini düşünüyorum. Genel olarak benim konuya dair bakış açım bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hak odaklı ve tarafsız içerik sunmak için gayret gösterdiğimi bilmenizi isterim.